Yağmur var. Çok sevdiğim rüzgarda. Bugün pazar. Daha uyanmadı komşular. Damların üstünde kuşlar daha rahatlar. Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatlerde. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçenlere doğru. Yağmur da var, çok sevdiğim rüzgarda. Daha uyanmadı komşular. Bugün pazar ve ben seni çok özledim. Dışarı çıkmak istiyor canım. Tek başıma haytalık etmek. Islanmak pazar sabahında bir yağmurda. Boş caddelerde dolaşmak, vitrinlere bakmak, sinemaların afişlerine, sokakların isimlerine, telefon kulübelerinde uyuyan çocuklara bir merhaba demek sessizce. Sahilde martılara simit atmak, otobüslerin ilk seferlerine binmek. Gitmek istiyor canım hayatın gittiği yere. Islık çalıp şarkılar uydurmak kendi kendine. Fırından taze ekmek alıp buğusunu çekmek içine. Ve ben seni çok özledim. Tam böyle bir şey çiçeğe su yürümesi. Bebeğin ağlaması, toprağın uyanması, yağmurun yağması, ateşin sıcaklığı. Bu pazar sabahı tam böyle bir şey. Bir sabahçı kahvesine uğramak, bir bardak çay, taze dem kokusu. Yani hayatın atar damarlarında dolaşmak bölmeden şehrin uykusunu. Bir şiir yazmak pazar bulmacasının boş karelerine. Tam böyle bir şey. Hesapsız, gölgesiz, bedelsiz, kimsesiz. Bir şiir yazmak, bir bardak çay içmek. Sokaklarda gezmek, yağmurda ıslanmak. Ve ben seni çok özledim. Yağmur var. Çok sevdiğim rüzgar da. Bugün pazar. Daha uyanmadı komşular. Damların üstünde kuşlar daha rahatlar. Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatlerde. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçenlere doğru yağmur da var, çok sevdiğim rüzgar da. Bugün pazar ve ben seni çok özledim.